Atatürk 10 Kasım saat 9'u 5 geçe gözlerini açtı.
11 Kasım 1938 Atatürk Dolmabahçe'de halkı selamladı. 30 Kasım 1938 Atatürk gençlerle bir araya geldi. 29 Ekim 1948 Atatürk Cumhuriyetimizin 25. yılını kutladı. 20 Temmuz 1974 Atatürk Kıbrıs topraklarında. 27 Eylül 1988 Atatürk Olimpiyat şampiyonu Naim Süleymanoğlu'nu kutladı. 30 Haziran 2002 Atatürk Dünya üçüncüsü milli takımımızla buluştu. 24 Mayıs 2003 Atatürk Eurovision sanatçılarımızı yalnız bırakmadı. 31 Aralık 2018 Atatürk kız öğrencilerimizi tebrik etti. 24 Eylül 2023 Atatürk voleybol kadın milli takımımızı kutladı. 29 Ekim 2023 Atatürk Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarında. 11 Ağustos 2024 Atatürk olimpiyat sporcularımızla birlikte. 20 Ekim 2024 Atatürk Nobel ödüllü bilim insanlarımızla. Bu yeniden yazdığımız bir hikaye değil. Sen hep yanımızdasın.